Ee, sosyal medyada bir sayfamız vardı. Oradan hizmet ediyordu. Yani Allah rızası için dua alıp dua almak ve dua etmek içindi. Ee, hedefimiz o. Güzel cemaatimiz vardı yani sayfanın içinde, Allah razı olsun kardeşlerimizden. Ama e, yılbaşı gecesi cuma akşamıydı. Maalesef e, sayfamız çalındı. Yavuz Aslan adında bir beyefendi kendini Diyanet Müftülüğü'nden bir müdürle yani ilgili yazı yazdı. Hocam sizin hakkınızda şikayet var dedi. Ee, bir platform var dedi. Oradan şikayetleri şey okuyabilirsiniz dedi. Bayağı bir ithamlarda falan bulundu dedi. Ben de tabii ki merak ettim. Eşimle beraber oturuyorduk. Eşime dedim ki e, böyle böyle bir beyefendi dedim, böyle Diyanet'ten falan. Ben bir de onun sayfasına girdim. Baktım otuz iki bin takipçisi var. Bir de e, ünvan olarak Diyanet'ten e, şey yazdığı için hani e, oradaki yazıyı okudum. Yani itimat ettim. E, dedim ki e, Allah Allah dedim, ne tür itham dedim. Dedi ki girip bir bakın dedi. Bence dedi itiraz edin dedi. Dolayısıyla da bizim iyi niyetimizden dolayı yani ben tıklayınca linki baktım direkt hemen sayfa kayboldu. E, eşimi aldım. O anda şeye gittim, karakola gittik. Yani dedim ki en azından hani e, bu sayfa yüksek takipçisi var. E, gider bizim adımıza hani bir şeyler dolandırır yani, korktuk daha doğrusu. E, karakoldan herhangi bir şey yapmadılar. Dediler ki savcılığa gitmeniz lazım. Şansımıza bizim pazar cumartesi araya girince pazartesi günü gittik savcılığa şikayet ettik. Şu anda beklemedeyiz yani. Biz pazartesi gittik. Fakat bu arada iki gün içinde benim takipçileri, benim ek sayfam vardı. Oradan bana yazanlar oldu. Yani bu adam benim adıma e, bir e, dekont hazırlamış. İşte bu kadar para bana işte bilmem ne işte adında e, bana yollandı. Size de tavsiye ederim. Tabii beni tanıyan, yani takipçiler beni tanıyan biliyorlar. Ben yıllardan beri nasihattan başka hiçbir şey yani yapmıyorum. E, onlar biraz tabii ki hemen anladılar. Ama bu arada mesela yüz bin tane takipçi var orada. Yani yüz bin kişiden değil beş yüz kişiyi kandırırsa adam, üstelik ben hemen o ek sayfadan yazdım. Ee, geri verin sayfamı lütfen. Yani güzel dille konuştum yavrum, hani beni uğraştırma vesaire. Ee, adam hemen bana yirmi bin lira verirsen geri vereceğim dedi.
Benden para talep etti. Yani şu anda beni takipçiler bulamadığı için yani sayfam gitti. Çoğu insan benim o ek sayfamı hani bilmiyorlar yani. Orada az takipçim var. Çünkü çok fazla aktif değildi o sayfa. Dolayısıyla da kandırmış olabilir yani. Çünkü bana bazı insanlar yazıyor. Hocam biz direkten döndük, neredeyse kanıyorduk vesaire. Ben e, inanın dört gündür ben e, gerçekten de e, tansiyonum yükselmişti. E, yani kendimi böyle zor böyle teskin etmeye çalıştım. Vardır bunda da bir hikmet dedim ama kimsenin mağdur olmasını tabii ki benim yüzümden, benim sayfamdan istemiyorum ama bu durumda tabii ki kul hakkı yani. Mağdur olan var mı bilmiyorum yani şu ana kadar. Çünkü mesajlar alıyorum hocam böyle böyle işte falan vesaire. Umarım inşallah kimse kanmamıştır yani. Ben de çok üzülürüm çünkü dediğim gibi kimsenin mağduriyet yaşamasını istemiyorum. Evet, birisi yazdı bana Avustralya'dan. Hocam biz işte yardım gönderecektik dedi, hani yani hani şeyle ilgili bizim kuyu çalışmalarımız falan da var. Ee, Allah'tan bana yaz dedi ki hemen bana I B A N'ın I B A N göndermeye çalışın dedim, hani demiş ona I B A N gönderin. O arada işte herhalde e, onun e, galiba çakmış yani olayı, I B A N'ını göndermiş. Fakat bir telefon numarası göndermiş. Buradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz, yardımcı olacaklar diye. Çok mesaj alıyorum. Yani hani hocam siz olmadığınızı anlayınca biz neredeyse kanıyorduk. Siz öyle ol, olmadığınızı biliyoruz. Siz, sizi tanıyoruz. Allah razı olsun. Yani yüksek takipçi e, sayfalar beni e, sağ olsun desteklediler. Özellikle Emine Şenlikoğlu'nun ben hocama buradan saygılar sunuyorum. Ahmet Bulut Hoca pardon. Ahmet Bulut Hoca, Şehri İstanbul vesaire gibi e, bir sürü yüksek takipçi sayfalar beni destekledi e, ve desteklemesini bekliyorum yine tekrar. Çünkü e, mağduriyet olursa ben çok üzülürüm.